Sevgili yavru kurtlar, şimdi lipidlerin ilk testini birlikte çözüyoruz. Sonraki test yine size ödev ve onu da videonun altına ekleyeceğim. Evde çözeceksiniz. Birinci soruyla başlayalım. Trigliserit sentezi aşağıda gösterilmiştir. Bu görüyorsunuz gliserol, bunlar yağ asidi. Şu neydi? Bu kıvrık burada bakın. Doymamış yağ asidi. Bunlar doymuş. Bu arada zincirlerin kısalığı, uzunluğu karbon sayılarını sembolize ediyor. Bağladınız bunu. Bakın trigliserit yaptınız. 3'te su çıktı. X, Y molekülleri ve bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X gliseroldür. Doğru mu? Evet. Y yağ asitleridir. Kesinlikle. C seçeneğine bakalım. Trigliseritin yapısında 3 yağ asiti bulunur. Evet. Tepkime anabolik bir tepkimedir. Yapım tepkimesi. ATP harcanır mı? Kesinlikle. Sentez tepkimesi. Y moleküllerinin karbon atomları arasında ester bağı bulunur. Y moleküllerinin karbon atomları arasında o ester bağı değil, bildiğiniz kovalent bağ ama adı ester değil. Ester bağı bakın bunlar arasında. Oysa Y'nin kendi karbonları arasındaki buna ester bağı denmez. Bu nedenle doğru cevap, yani yanlış olan ifade E seçeneğinde verilmiş. Değerli gençler, ikinci soruyla devam ediyoruz. Nötral yağlar ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Oksijen atomlarının sayısı hidrojen atomlarının sayısından azdır. Elbette. Çünkü ne demiştik? Yağlarda hidrojen fazla, oksijen az. Bu yüzden çok enerji veriyorlar. Çünkü hidrojenlerin elektronlarını oksijenli solunumda ETS denilen bir sisteme aktarıyoruz. Ve o sırada çok yüksek enerji çıkıyor. Karbonhidratlar ve proteinlere göre oksijen sayısı az, hidrojen sayısı fazla. Bu nedenle birinci öncüldeki ifade doğru. İkinci ifadeyle devam edelim. Yapısında doymamış yağ asidi yoksa oda sıcaklığında katıdır. Yani 3 yağ asitinin 3'ü de doymuş olacak. Bu durumda oda sıcaklığında katı. Çünkü akışkanlık azalıyor. Bu ifade de doğru. Deri altında birikerek ısı izolasyonu sağlar. Bunu zaten biraz önce de konuşmuştuk. O halde doğru olan ifade E seçeneğinde verilen 1, 2 ve 3'tür. Üçüncü soru. Trigliseritlerin yapısında bulunan yağ asitlerine ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Doymuş yağ asitlerinde karbon atomları arasında tüm bağlar teklidir. Bu söylenir. Bunu zaten ifade etmiştik. Karbon 4 bağ yapar. Karbonlar arasında tek bağ varsa hidrojene doyurmuş oluyorsunuz. B. Doymamış yağ asitlerinin bazı karbon atomları arasında çift bağ bulunur. Bu ifade de doğru. C. Doymuş yağ asitlerini asiti bulundurana trigliseritler kalp damar rahatsızlıklarına yol açabilir. Evet, doymuş yağ asitleri oda sıcaklığında katı formda olduğundan damar duvarlarında birikerek damar sertliğine neden olabilir. D. Bitkisel yağlar doymamış yağ asiti içerirler. Bitkisel yağlar doymamış yağ asiti içerir çünkü oda sıcaklığında sıvıdır. E. Doymuş ve doymamış yağ asitleri arasında ester bağı kurularak trigliserit sentezlenir.
Doymuş ve doymamış yağ asitleri arasında ester bağı. Hayır efendim. Gliserolle yağ asitleri arasında ester bağı kuruluyor. Bu gliserol, bunlar yağ asitleri. Oysa E seçeneği ne diyor? Yağ asitleri arasında ester bağı. Bu nedenle yanlış olan ifade E seçeneğinde verilir. Verilmiş. Geçiyoruz. Ancak burada bir şey daha hatırlatacağım size. Değerli gençler, bu sanayi devriminden sonra bir grup sanayici diyor ki bu tereyağını üretmek, tereyağı son derece üretimi zor. Çünkü hayvanı sağacaksın, sütünü, sütünden tereyağı elde edeceksin. Ben size sanayide tereyağı yapacağım. Nasıl yapacaksın? Bitkisel sıvı yağları alacağım. Onların o çift bağlarını koparacağım teknolojiyle. Orayı zorla doyurup trigliserite çevireceğim. Ve böylece size tereyağına alternatif tereyağı mantığında bir yağ üreteceğim. Böylece margarinler doğmuş. Yani tereyağının sentetiği üretilmeye çalışılmış. Tabii işler öyle olmuyor bunu yapmakla. Dördüncü soruyla devam edelim. 4. Lipidlerin makromolekül olmalarına rağmen polimer kategorisinde yer almamalarının sebebini aşağıdakilerden hangisi açıklar? Değerli gençler, biz hatırlarsanız polimerleşmeyi nasıl yapıyorduk? Çok sayıda benzer molekülü bir tren vagonu gibi birbirine diziyorduk. O sırada aradan su çıkararak dehidrasyon senteziyle molekülleri birbirine bağlıyorduk. Lipitlerde böyle bir şey yok. 3 yağ asitini almışsın, gliserole bağlamışsın. Veya 2 yağ asitini gliserole bağlamışsın, buraya bir fosfat eklemişsin. Bu bir polimerleşme değil. Çünkü benzer moleküller tren vagonu gibi zincirleme birbirine bağlanmıyor. Bu yüzden bakın hangisi açıklar? A. Benzer yapı birimlerinin birbirlerine kovalent bağlarla bağlanmaması. O zaman cevabı vermiş oldum. Cevap A seçeneğinde verilmiş ama her zamanki gibi diğer seçenekleri de okumadan geçmiyoruz. Çünkü bize bir şeyler öğretebilir. Tamam, ben burada doğru cevabı buldum. Yapılan hatalardan bir tanesi bu. Peki diğer öncüllere niye bakmıyorum? Acaba orada bana bir mesaj veriyor olabilir mi? Bazı sorular, bakın bunu yapıyoruz biz. Bazı sorular direkt cevabı buluyorsun. Ama seçeneklerden de sana bak bunları da bil diyor. Bunu hep ihmal ediyoruz. Yavru kurtlar, buna dikkat edin. O yüzden bakın ben bütün sorularda direkt bariz değilse, bütün sorularda demeyeyim, sonra cevabım çıkıyor, ondan sonra hemen hocam böyle demiştiniz. Bir gün tahtada ders anlatıyorum. O sırada şey değilim, kendimde değilim. Gitmiş aklım, yanlış bir şey yazdım. Ergenin biri kalktı oradan. Hocam burada yanlış yaptınız. Evet, yanlış yapmışım, haklısınız, özür dilerim dedim. Ama benim kafam karıştı. Dedim çocuğum o zaman Allah benim belamı versin yani. İnsanım, hata yapabilirim. Benim kafam karıştı. Tablo, hiç unutmuyorum. Değerli gençler, devam edelim. Diğer seçenekleri okumaya devam ediyoruz. Yapılarında organik bir alkolün bulunması, ilgisi yok. Erime sıcaklıklarının yüksek olması, ilgisi yok. Yağ asitlerinden bazılarının Doymamış olması ilgisi yok. Hidrojen sayılarının fazla olması, bunun polimer yapı göstermeleriyle doğrudan bir ilgisi yok. Bu arada gençler bir şeyi daha hatırlatacağım. Neden trigliseritlere nötral yağ deniyor? Şu üç yağ asiti. Yağ asitlerinin buraları karboksil uçları. O karboksil uçlarından hidrojen iyonları sulu çözeltiye verilebiliyor. Ama sen işte o OH gruplarını ester bağı sırasında kullanıp suyu açığa çıkarırsan o kısım artık sulu çözeltiye hidrojen iyonu veremiyor. Çünkü OH'lar buradaki hidrojenlerle birleşip su olup çıktı. Al sana trigliserit suda çözünmüyor ve yağ asitlerinin karboksil uçları da artık yok olduğundan pH'yi etkilemiyor. Bu yüzden adı nötral yağ. Trigliserit formuna bu yüzden nötral yağ deniyor. Anlaşıldı. Devam edelim. 5. İnsanın hücrelerinden izole edilen enzim, hormon, vitamin moleküllerinden hangilerinin lipid yapısı gösteren örneği yoktur? Enzimler lipid yapı göstermezler, protein. Hormonlar bazıları lipid yapısı gösterir. Örneğin testosteron, progesteron, aldosteron, erkeklik hormonları, kadınlık hormonları. Vitaminler, D vitamini, vitaminler bir kısmı steroid yapılıdır. Bunu konuşmuştuk. Dolayısıyla lipid yapısı gösteren örneği yoktur. A seçeneğinde verilen yalnız birdir. Devam ediyoruz. 6. soruyla fosfolipitlerde bulunan atomlarından hangileri nişastada bulunmaz? Karbon bulunur. Çünkü nişasta glikozdan yapılı. Binlerce glikoz. Glikozda karbon atomu bulunur. Hidrojen atomu bulunur. Oksijen atomu bulunur. Ancak fosfor atomu bulunmaz. Bu nedenle doğru cevap A seçeneğinde verilen yalnız 2'dir. 7. soru, insanların karaciğer hücrelerinde aşağıdakilerden hangisinin sentezini gerçekleştiren enzim bulunmaz? Karaciğer hücrelerimizde kolesterolü sentezleyen enzim bulunur. Gliserolü sentezleyen bulunur. Fosfolipiti sentezleyen bulunur. Trigliseriti sentezleyen enzim bulunur. Ancak temel yağ asiti, esansiyel, dışarıdan alınması gerekir. Kim? Omega 3, omega 6, diyetisyenlerin ısrarla üzerimize baskı kurduğu balık yiyin, şu bir avuç fındık yiyin, bu yağ asitlerini alın diye. 8. soruyla devam ediyoruz. Bir bitki hücresindeki moleküllerinin hidrolizinde kullanılan su miktarına göre çoktan aza sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Değerli gençler, biliyorsunuz biz trigliseritleri 3 su harcayarak yağ asidi ve gliserole parçalayabiliriz. Nişastayı yediğimizde ağzımızda, tükrükte bulunan enzimler, ince bağırsağa pankreastan salınan enzimlerle yine ince bağırsak enzimleriyle glikozlarına ayırıyoruz. Bu sırada hidroliz ediyoruz. Dehidrasyonun tam tersi, hatırlatmak istedim. Nişasta binlerce glikozdan oluştuğundan binlerce bağ var arada. Dolayısıyla binlerce suya ihtiyaç duyarız. Maltoz. Maltoz iki glikozdan oluşur. Bir suya ihtiyaç duyarız onu hidroliz etmek için. Trigliseriti hidroliz etmek için 3 suya ihtiyaç duyarız. Çünkü 3 ester bağı. Bu durumda çoktan aza sıralama nasıl olmalıdır? 1, 3, 2. Bakın buradaki gibi. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğinde verilmiştir. Devam edelim sevgili kertenkelelerim. 9. soruyla hücrelerin zarlarında bulunan fosfolipid yapısı aşağıda gösterilmiştir. X hatırlayın baş kısım hidrofobik. Şu yağ asitlerinin bulunduğu hidrofilik kısım. Tam tersi. Allah benim belamı versin. Bu tabloları yaşıyorum işte. Şu baş kısım hidrofilik. Çünkü burada OH grupları vardı. Burası ise hidrofobik. Çünkü tamamen hidrokarbon, OH yok. Organik kimyadan hatırlarsınız. Ve bakın burası doymamış yağ asidi, hatırlatıyorum. X ve Y kısımları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X gliserol içerir. Evet. Fosfat ve gliserol burada. Y yağ asitleri kısmıdır. Evet. X fosfat moleküllerinin bulunduğu kısımdır. Evet. X hidrofilik kısımdır. Evet. Y hücre zarının dış yüzeyine bakar ve yalıtımı sağlar. Yanlış. Hücre zarının zarın iç kısımlarına bakar. Bu nedenle yanlış verilmiştir. Hatırlayın bu şekilde. Geçiyoruz 9. soruyu da. Devam edelim. Lipid çeşitlerinden olan moleküllerinden hangilerinin yapısında ester bağı bulunmaz? Bunu zaten konu anlatımında da uyarmıştım sizi. Çok çıkar sorularda, çözdüğünüz testlerde. Bir nötral yağ, nötral yağ trigliserit 3 tane ester bağı içerir. Fosfolipitlerde biliyorsunuz yağ asitleri bağlanıyor, fosfat bağlanıyor, ester bağı içerir. Ama steroidler küçük lipidlerdir. Ester bağı bulunmaz. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğinde verilmiştir. 11. soruyla devam ediyoruz. Kolesterol ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Eşeysel hormonların yapımında kullanılır. Evet. Karaciğerde sentezlenir. Evet. Karaciğerimiz kolesterol üretir. Ayrıca biz besinlerle de alıyoruz. Hayvansal besinlerle. Hayvan hücrelerinin zarının önemli bir bileşenidir. Evet. Bu da doğru. O halde doğru cevap E seçeneğinde verilmiştir. Yavru kurtlar 12. soruyla devam ediyoruz. Steroid yapılı lipidlerin özelliklerine yönelik olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bazı örnekleri hücre zarının akışkanlığını düzenler. Kim? Kolesterol olacak ve zarın akışkanlığını düzenleyecek. Kim? Kolesterol. Hayvan hücrelerinin zarında değil mi? Bitki hücrelerinin zarında kolesterol bulunmaz. Bakın kolesterol bulunmaz demiyorum diyorum. Anlaşıldı. Kolesterol. Başka bir şey demiyorum. Bunu neden söyledim? Anlarsınız. B sindirilmeden ince bağırsaktan emilirler. Evet. Çünkü ne dedik? Küçük yapı taşı. Bazı çeşitleri vitamin olarak işlev görür. Evet, D vitamini demiştik. D yapı taşları yağ asitleridir. Hayır. Başka bir lipid türüdür. Yapı taşı kimin yağ asitleriydi yapı taşı? Trigliseritlerin ve fosfolipitlerin. Bu nedenle yanlış olan ifade D seçeneğinde verilmiş. Diğer seçeneği de okuyalım. 4 halkadan oluşmuş karbon iskeletine sahiptir. Bunu zaten söylemiştik. Geçiyoruz. Şimdi bir diğer testimiz konu uygulama testi. Bununla devam ediyoruz. Bu YouTube'cu öğrencilerimden ders alıyorum. YouTuber aynı zamanda. Tüyo veriyorlar bana. Diyorlar ki hocam bu devrik cümle kullandığınızda es verin. Fark edersek evet vereceğiz.
Şimdi es veremedim, baştan alıyorum. Değerli gençler, konu uygulama testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Bazı lipid çeşitlerinin özellikleri verilmiştir. Bakalım özelliklere. Hücre zarında çift katlı olarak bulunur. Kim bu? Fosfolipid. F yazdım. Vücutta depo edilir. Gerektiğinde enerji kaynağı olarak kullanılır. Kim bu? Trigliserit ya da nötral yağ. Bazı çeşitleri hormon olarak işlev görür. Kim bu? Steroid. Özellikleri verilen lipidlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? 1. Fosfolipid olacak. 2. Trigliserit olacak. Evet. 3. Steroid olacak. O halde doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir. Diğer seçeneklere bakmamıza gerek yok. 2. Kış uykusuna yatan memeliler, göçmen kuşlar, çöl hayatına uyum sağlamış olan develer vücutlarında bol miktarda yağ depolar. Bu durum yağların özelliklerinden hangilerine sahip olmasından kaynaklanır? 1. Hafif olması. Yoğunluğu düşük. Bu yüzden harekete engel değil. Bu yüzden canlılar fazla besinleri yağ çevirip depoluyor. Harekete engel olmadığı için. Hafif olması kesinlikle. Fazla enerji vermesi kesinlikle. Solunumda yıkıldığında çok su açığa çıkıyor. Metabolik su demiştik. Neden? Çünkü hidrojen sayısı fazla, oksijen sayısı az. Biz de solunumda, oksijenli solunumda yakarken çok oksijen kullanıyoruz. O hidrojenleri elektronlarından ETS'de ATP üretmek için. Tekrar ediyorum. Bakın bunları unutmayın. Sevgili gençler, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Hücre zarının yapısına katılan çift katlı lipidin sentezi sırasında aşağıda verilenlerden hangisi gerçekleşmez? Kimdi bu çift katlı lipid? Fosfolipid. Yazalım. F. Fosfolipid. A. Hangisi gerçekleşmez? Bunu soruyor. Ortamdaki fosfat miktarının azalması. Elbette fosfolipid yapıyorsan ortamdaki fosfat azalacaktır. B. Ester bağı sayısının bir eksiği kadar su açığa çıkması. Bu bir polimer değil. Ester bağı sayısı kadar su açığa çıkar. Bu nedenle gerçekleşmeyecek ifade B seçeneğinde verilmiş. Ancak bize öğretsin diye diğer seçenekleri de okuyorum. O yüzden geçmiyorum. C. Ortamdan azalan yağ asidi miktarının gliserol miktarından fazla olması. Elbette bir gliserol harcıyorsun, iki yağ asidi harcıyorsun. Harcanan yağ asidi miktarı gliserolden fazla. Evet. D. Fosfolipid miktarının artması. Tabii ki fosfolipid yapıyoruz. Fosfolipid miktarı artacak. Ortam pH'sinin artması. Niye? Çünkü yağ asitlerinin o hidrojen iyonu veren kısımlarına ester bağı kurdu. Ve artık orası sulu çözeltiye hidrojen iyonu veremiyor. Çünkü yok, su olarak gitti. Bu nedenle pH'yi yükseltmiş oldu. Değerli gençler, doğru cevabın B seçeneğinde verildiğini zaten söylemiştim. Çünkü burada yağ asitleri azalıyor. Geçiyoruz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Evet, bu soru böyle biraz sizi böyle yoklayacak sorulardan biri. Lipid yapısı gösteren moleküllerinden hangilerini tüm canlılar sentezleyebilir?
D vitaminini bütün canlılar sentezler mi? Hayır. Dışarıdan alıyor bir kısmı. Karotenoid. Biz karotenoid yapabiliyor muyuz? Neydi o karotenoidler? Renk pigmentleri. Yapamıyoruz. Fosfolipid. Fosfolipidleri bütün canlılar sentezler. Çünkü bütün canlılar hücrelerden yapılı. Hücrelerin zarları iki tabaka fosfolipitten yapılı. Değerli gençler, bu nedenle doğru cevap C seçeneğinde verilen yalnız 3'tür. Devam ediyoruz. Aşağıda iki farklı yağ asidi gösterilmiş. Bakın bir tanesinde çift bağ, diğerinde çift bağ yok. Karbonlar bu şekilde dizi. Bu arada karbonların 4 ile 32 arasında değişebildiğini hatırlayın. Değerli gençler, bu yağ asitleriyle ilgili açıklamalarından hangileri yanlıştır? X doymuş yağ asitidir. Hayır. Doymamıştır. Hidrojene doymamış gördüğünüz gibi. Yanlış. Birinci öncüldeki ifade yanlış. Yanlışı sormuş zaten. Devam edelim. 3 adet Y içeren yağ oda sıcaklığında katıdır. Evet. Eğer bir trigliserit yağ 3 adet doymuş yağ asiti içeriyorsa oda sıcaklığında katıdır. Bu ifade de doğru. Daha doğrusu bu ifade doğru. Birinci ifade yanlış. 3. Bir fosfolipitin yapısında hem X hem Y bulunabilir. Evet, bunu zaten konuşmuştuk. Doymuş da bulunabilir, doymamış da bulunabilir. Bunlar değiştirilebilir. O halde yanlış olan ifade A seçeneğinde verilmiş. Hemen geçiyoruz. 6. soruda numaralandırılan lipid çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Görsel olarak aklınızda kalsın diye böyle bir soru sorulmuş. Değerli gençler, bakın bu bir trigliserit, 3 yağ asiti, şu gliserol, arada 3 tane ester bağı var. Bu ise gördüğünüz gibi bir fosfolipid, 2 yağ asiti. Burası hidrofilik baş kısım. Bu da biliyorsunuz steroid, 4 halkadan oluşmuş, ona bağlanmış yan işlevsel atomlar değişiyor. Bu nedenle değerli gençler 1 steroid, 2 fosfolipid, 3 ise trigliserit. O halde doğru cevap B seçeneğinde verilmiş. Yağlar, mumlar, steroidler, fosfolipidler ve bazı pigmentler lipitlere örnektir. Lipidlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Suda çözünmeyen hidrokarbonlardır. Suda çözünmezler ancak suyu seven bölgeler bulunur. Değerli gençler, bazıları A seçeneğindeki ifadenin doğru olduğunu tekrar edeyim. B, bazıları ışığın soğurulmasında görevlidir. Kim? Klorofil. Söylemiştik, pigmentler, o karotenoidler. Bazıları polimer oluşturur. Lipitlerde polimerleşme yok. 7. sorunun D ve E seçeneğinde okumadan geçmeyelim. Vitaminlerin bazıları lipid yapılıdır. Evet. E. Yağlar oksijenli solunumda yıkıldığında karbonhidratlara göre 2 kat fazla enerji verir. Bunu zaten söylemiştik. Geçiyoruz 7. soruyu da. Cevabın C seçeneğinde verildiğini, yanlış ifadenin C seçeneğinde verildiğini söylemiştim. <coughs> Çok özür. 8. soruyla devam ediyoruz. Canlılardaki moleküllerinden hangileri hidroliz edilemez? Steroid hidroliz edilebilir mi? Hayır. Küçük molekül demedik. Ester bağı yok. Edilemez. Fosfolipid edilebilir. Çünkü 2 tane yağ asidi bağlamışsın. Fosfat bağlamışsın bir de. Nötral yağ. Bu da hidroliz edilebilir.
Edilemeyecek olan A seçeneğinde verilen steroid. Yalnız bir. 9. soru. Aşağıda hücrelerde gerçekleşen bir tepkime gösterilmiştir. 1A 3B trigliserit olmuş, 3'te su çıkmış. Bu 1A 3B nedir biliyorsunuz. A gliserol moleküldür. Evet. A ve B inorganiktir. İkisi de organik molekül. Biri alkol, diğeri yağ asiti. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. Yanlış olanı sormuş. A ve B moleküllerinin yapısında ester bağı bulunur. Hayır. Onlar birleşerek ester bağı kuruyorlar. Bu nedenle üçüncü öncüldeki ifade de yanlıştır. O halde yanlış olan bu iki seçenekte verilmiş. Cevabımız E. Geçiyoruz. 10. soruyla devam ediyoruz. Yavru kurtlar, aşağıda bir lipid molekülü gösterilmiştir. Hidrofilik baş kısım, hidrofobik kuyruk. Bunu artık ezberlediniz. Ya ÖSYM'de bir grup araştırmacının söylediği şu: 50.000 soru kalıbı var. 50.000 soru kalıbını çözmek için, ulaşmak için çok soru çözmek gerekiyor. Bir süre sonra sorular birbirine benzediğinden artık sen ona aşina oluyorsun. Görüyorsunuz artık fosfolipidin yapısını lütfen görün artık. Bakın habire gözünüzde sokuluyor. Burası hidrofilik baş, burası hidrofobik kuyruk. Şekli verilen lipid molekülüyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Hidrofilik, suyu seven baş kısmında fosfat ve gliserol molekülleri bulunur. Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bu doğru. 2. Hidrofobik suyu sevmeyen kuyruk kısmında yalnız doymamış yağ asitleri yer alır. Görüyorsun doymamış var, doymuş da var. O halde bu yanlış. Yapısında ester bağı yoktur. Evet, bu da yanlış. Yapısında ester bağı, habire sürçüyorum, görüyor musunuz? Evet, insanın. Yapısında ester bağı var. Buralarda görüyorsunuz. Bu nedenle doğru olan ifade A seçeneğinde verilen yalnız birinci ifade. 11. soruyla devam ediyoruz. Bir trigliseritin hidroliz edilmesi ile en fazla kaç farklı çeşit molekül açığa çıkabilir? Bir trigliserit hidroliz edilirse içindeki 3 yağ asitini farklı kabul edin. Çünkü en fazla demiş. Bu 4 karbonlu, bu 8 karbonlu olabilir. Ayrıca doymuş doymamış olabilir. Bu 3 yağ asidi farklı olabilir. Bir de gliserol var. En fazla dediği için 4. Hidroliz için gereken su molekülü sayısı ne? 3. Çünkü 3 tane ester bağı var. O halde doğru eşleştirme D seçeneğinde verilmiştir. Geçiyoruz sevgili kertenkelelerim. Bugünün son sorusu. Bir hayvan hücresinde bulunan bileşiklerinden hangileri lipid değildir? İşte bunu zaten söylemiştim. Kolesterol bir lipittir. Fosfat bir lipid değildir. Gliserol de bir lipid değildir. Fosfat inorganik madde. Gliserol de bir lipid değildir. Ancak kolesterol bir lipiddir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğinde verilen 2 ve 3'tür. Bunlar lipidlerin yapısına katılıyor. O halde bir toplayalım. Lipidin yapısında katılarak sonradan karbon, hidrojen, oksijenin yanına fosfatlar, azotlar eklenebilir değerli gençler. Bundan sonraki sorular videonun altına eklenecek. Lütfen çözün. Çözemediğiniz soruları paylaşın.
Ben size dönerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.